Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bahsedeceğim birkaç konu var. Sonra videoyu yeniden geçeceğim. Yani bir iki dakika falan beni izleyeceksiniz. Eğer bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmanızı öğrenirim. Çünkü videolarımdan daha çabuk haberdar olabiliyorsunuz. Bunun linkini vereyim dedim. Bu arada İrem ile Erdem'le videoların gelmesini isteyenler like atıp abone olmayı unutmasın. Seviyorum. Sizi seviyorum demiştim az önce. Fark etmeyenler olursa. Yani bu videoda ne yapacağım ben de bilmiyorum. Öbürkü videoda ne yapacağımı siz yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Yorumlara da yazamıyorsunuz ki ben onu düşüneceğim. Yorumlara yazmayı siz deneyin, tamam mı? Siz yorumlara yazın. Video yorum yazmanın linkini açıklama kısmından vereceğim. Yani açıklama kısmından değil de şu tarafta olabilir. Oradan video like atıp aşağıdan kanala abone olup yorumda atabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımızın daha çabuk büyümesi için abone olup like atar mısınız? Gözümdesiniz. Arkadaşlar siz bunları yaparsanız bende 2 kalp oluyor. Benim okuldan arkadaşlarım da beni izliyorsa şu anda iyi olabilir aslında bence. 2 dakikaya az kalmış. O yüzden o zaman hemen biz videomuza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 geçelim. Evet arkadaşlar geçtik videomuza. Bakın. Bu sefer size soru cevap testi yapacağım. Onun için hazırlanmam lazım biraz. Bir dakika. Nerede diğer topum? Topumu arıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika aldım arkadaşlar. Ama olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Neyse tamam, biz de soru cevap videosu çekmeyiz o zaman. Yanıma alırım bir dakika. Arkadaşlar bu top mu daha iyi? Yoksa bu top mu? Bu top diyenler beğensin. Top diyenler beğensin. Bu top diyenler abone olsun arkadaşlar. Sayımızı görelim.
Oo arkadaşlar iyi hareket yaptık. Ha. Top geliyordu. Bir anda ittim topu. Diğer topu güzel hareket. Arkadaşlar bizim evde bir tavşan var. Tamam mı? O tavşanı da öbürkü videoda göstereceğim size. Ölmezse yani. İnşallah ölmez. O öbürkü videoda o tavşanı görmek isteyenler kesin olabilir. Biliyorum onu. O yüzden göstereceğim ben size. Yani tavşanı göstereceğim. Arkadaşlar siz hangi partidensiniz? AK Partili mi? İyi Partili mi? MHP'li mi? CHP'li mi? Bunu yorumlar kısmına belirtirseniz çok memnun olurum. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi yani videolar çok, çok uzun süreler sonra geliyor. Çünkü ben video atmaya çalışıyorum. YouTube izin vermiyor. Kanalınızı doğrulayın diyor. Belki videoda da öyle şeyler olabilir. Öyle şey olursa ben niye çekiyorum ki? Ama olursa çekeceğim zaten. Her gün çekerim. Her gün bir video çekerim ben size. Yani çekebilirsem çekerim. Bayağıdır video atmıyorsun diyorlar arkadaşlarım. Hesabımı doğrulayın diyor arkadaşlar. Ona ne demeliyim? Hesabımı doğrulamak için ne yapmalıyım? Kanalımı mı silip tekrar kanal yapacağım? Yoksa hiç mi ya da kanalı bırakacağım? Sizi bırakmak istemiyorum. O yüzden devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. Neyse. Siz de bayağı konuştuk böyle. Biz videoya en iyisi bir geçelim. Arkadaşlar bakın. Şurada şey var. Görebilenler olabilir mi? Bak, göstermeye çalışıyorum. Olmuyor arkadaşlar. Siz görebiliyorsanız görürsünüz. Of, gösteremiyorum. Arkadaşlar Pendik şey maçıydı. Onun özeti. Dur bir dakika. Baha. Pendik ve Fenerbahçe. Bu maçın özeti. Yani bence güzel bir maçtı. Kötü bir maçtı arkadaşlar. Fenerbahçe için güzeldi ama. Pendik Spor attıydı golü. Sonrasında da 3-1 yaptı Fenerbahçe. Ama bence fena bir maç değildi. Güzel maçtı. Hep kırmızı, sarı, sarı ve kırmızı arkadaşlar. Bu ne? Hep kırmızı gördüm.
Bak. Gol girdi arkadaşlar. Golün adı Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar bir şarkı söyleyeyim mi? Sonra Beşiktaş ve Fenerbahçe için de söyleyeceğim. Galatasaray aşkın böyle bitemez. Yanında bir kartal neye duramaz. Uçamaz ama yine de pes edemez. Aşkımız sonsuza kadar hiç bitemez. Tamam. Beşiktaşlar için geliyor. Beşiktaş. Yanında bir kartal aşk. Bu bir aşk. Beşiktaş. Taş gibi atar Beşiktaşlılar. Yanında kalmadı bu Fenerbahçeler. Fenerliler için geliyor tabii ki. Fenerbahçe. Ne oldu kahçe? Bu dünya bizim için kolay bir bahçe. Galatasaray maçlar çok kolay. Seni yenmek bile olacak bize çok kolay. Sanma öyle kolay. Biz çok zor olay. Bizi yenmek olay. Sen çok kolay. Arkadaşlar böyleydi. Hangi şarkı daha güzeldi? Beşiktaş diyenler beğensin. Galatasaray diyenler abone olsun. Fenerbahçe diyenler de paylaşsın arkadaşlar. Bu videoyu da inşallah atabilirim. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben buradan çıkarsam video yine bitecek. Mobizen'e girersem bitmeyecek. O zaman arkadaşlar benim ne yapmam lazım? Herhalde arkadaşlar Fenerbahçe Pendikspor maçı vardı ya hatırladığınız gibi. Bu maçın skoru sizce neydi? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Herkes 3-1 diyecek. Ama arkadaşlar doğru cevap 4-1'di. Tabii ki siz izlemiş de olabilirsiniz, izlememiş de. Ben izlemedim. Tahminim 4-1. Ama şurada gösteriliyor zaten. Şaka yaptım. Ben de izledim. <laughs> 4-1 maç. Ama şimdi izledim. Ben 3-1 diye düşünüyordum. 4-1'miş. Fenerbahçe'nin kazanması sizce iyi oldu mu? Oldu diyenler. Oldu diyenler. Olmadı diyenler.
Ne yapın? Ve bım. Sarı sarı verdi hoca, kırmızı verdi. <laughs> Arkadaşlar, Fenerbahçeliler sanki biraz hile yaptı gibi gelmedi mi size de? Çünkü iki tane kırmızı kart gördüler. Hakem de aynı Fenerli gibiydi ha. Hep Fener'e iyilik yaptı. Yani hep aşkı Fener mi? Bu ne ya? Arkadaşlar, sıradaki videoda ne yapalım yorumlara belirtebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Böyle bir facecam'e koyayım. Haydi görüşürüz. Bye.